Kaydı başlatayım.
Ellerim bomboş, yok yetenek. Playback sanma ki bir yetenek.
14.3 yaması çarşamba günü gelecek 30 Nisan'da.
Seni gidi popüler kültür kölesi rap.
Yeni karoseller var.
Gözler
Amblem karoselleri, 2 yıldız karoselleri. Çarların hepsi 2 yıldız olacak.
tanısın. Yakında
3 kos ya da 4 kos göreceksiniz sadece bazı karosellerde. Böyle karoseller var.
ahbap gökte süzülen hain burada mahlasım sanma ki sıradan kolpak.
Burada da yeni küreler gelmiş. Hileli hack küreleri.
Affetmekten hep
Bir tane gold küre var. Diyor ki bir şampiyonun üstünde kullan 4 gold kazan diyor. Fakat her savaş başına bir artacak diyor. Yani ne kadar geç kullanırsak o kadar fazla gold gelecek galiba. Mal kurtarma şeklinde bir küre var. Şampiyonun tüm itemlerini söküyor ve parçalarına ayrıştırıyor. Yine tüketilebilir bir şey var. Boyut adlı bir nasıl desem item var. Şampiyona 350 HP ve %20 boyut veriyor. Bu speed de %20 saldırı hızı ve bunu veriyor. Bunun ne olduğunu unuttum. Şu an aklımda değil. Starter Kits diye bir şey var. Aynı trait'i paylaşan 1, 2 ve 3 cost şampiyon veriyor size 3 tane. Ve şey dahil değil. Kriptocu dahil değilmiş buna. Başka da çok önemli bir şey var mı? 2 tane 2 yıldız şampiyon, 2 tane 2 cost şampiyonla başlama olayı varmış. Herkes de farklı alıyormuş. Herkes aynı, yani birkaç kişi aynı şeyi almıyor. Çok da önemli değil diğerleri. Güç kısmına önemli bir güçlendirme var. 5 güç. 5 gücün verdiği güç 4'ten 5'e çıkmış. HP'sini de arttırmışlar. 5 kriptocuda ADAP kısmı bufflanmış. Bir de stack artmış. Bu da Hyper Roll ile ilgili. O çok bizi ilgilendirmiyor. Dinamo 2 Dinamo'nun base mana niceğini düşürmüşler 5'ten 4'e. Sonunda da 6 altın boğaya da nerf gelmiş. %30'dan %25'e. İblis çetesi de 3, 5, 7 değil mi? 7 iblis çetesine bir buff gelmiş ki lazımdı bence. Çünkü yetmiyor gerçekten. Şu 5 iblisle 7 iblis arasında çok fark olmuyordu. 10 iblis çetesini de azıcık nerflemişler. Anima Team'de de değişiklik var aslında. Silahların gücü hayatta kalan üyelerin yıldız seviyesi başına güçlenecekmiş. Öyle yazıyor.
Hoş geldin Sabri. Yama notlarına bakıyorduk da. Anima timindeki değişikliği nasıl buldun? Bence güzel bir değişiklik. Geçelim. Mortdog'un suratını görmek istemiyor musun? Ya buzluyordum ben normalde. Belki bunu YouTube'a atarken buzlarım da. Neyse. Tesisatçı eşyalarında değişiklikler var. Bu Siber Bobin'di değil mi? Siber Bobin'in armor MR'ını arttırmışlar yine. Kapasitörün %HP damage'ini nerflemişler. Bu da çok güzel olmuş. Ve sonunda şu Holobow değişikliği artık kritik şansı stacklenmiyor. Yani kritik şansı stacklendiği için %240 crit damage'a falan çıkıyordu char, Zeri. Artık çıkmayacak. Yani eski Holobow Zeri metası bitecek yani. Eski demeyeyim de işte şimdiki metası. Şurada da bir nerf var aslında. Bu %60'da %40'tan %60'tan %40'a düştü. Fakat ters yazmışlar. Artık bu tam bir Varus item'ı oldu. Yani Holobow gördüğünüzde Zeri gitmeyin artık. Lazımdı, çok fazla çöp çar koyuyorsun silahlar bulsun diye. Bence de. Bir de animatimi yapıyorsun o kadar yani yetmiyor bu metada. Bir cost değişikliklerine bakacak olursak Alistar'ın damage reduction'ı artmış. Bayağı güzel. Hasarı da artmış. Şu çok güzel ya. Şu buff çok güzel. Bu Mundo'nun da olayı güzel. Bayağı güzel bufflanmış. Kog'Maw'ın bir AD'sini birazcık bufflamışlar yetenek açtığında. Morgana'ya da güzel mi desem, ufak mı desem bir buff var. DPS'i şu kadar artmış işte. Özet geçecek olursak şöyle yapmışlar zaten. Zyra'ya da güzel bir buff var. Güzel olmuş bunlar. Komplara geçiş aşamasında işimize yarar. Dur burada da varmış. Ne varmış burada? Evet, Poppy'ye ufak bir buff atmışlar. Bu kadar.
İki costlarda Jhin nerf, Vayne nerf, Veigar nerf direkt. Twisted Fate de şurası nerf aslında. Bunu da dengelemek için yapmışlar da o kadar fark edecek mi bilmiyorum. Bir de 7 kartelin özelliğini değiştirmişler Twisted Fate'te. Braum'un şapka alınca vurduğu hasar artmış. Yıldız seviyesine göre artmış. Eskiden sadece %100 vuruyordu. Şimdi yıldız seviyesi arttıkça daha fazla vuruyor. Jarvan'a çok büyük nerf var. Çok fazla vuruyordu şeyde. Senna 3, Jarvan 3 yapıyorsun. Çok fazla vuruyordu. Titan ebedi kana susamış Jarvan. Benim favorim. Gragas'a ufak bir buff var. Rengar'ın da 50 HP'sini azaltmışlar. Yuumi'ye de ufak bir buff var. 5 güçlü Yuumi carry olur mu bilmiyorum. Bir de anima timi de değişmişken. Gerçi amblemi de yok bunun ya. Güzel bir şey yapmışlar işte. 4 costlarda bak bu çaklama 6'dan 8'e çıkarmışlar. Bu çok iyi olmuş. Manası da düşmüş. Bu Aphelios bayağı oynanabilir olmuş ya. Hoş geldin Melege. Ama Vex'te tatsız bir buff var. Bu pasifinden gelen healing'in %150'sini gerçek hasar yapıyordu. %180'e çıkmış. Niye yaptılar bilmiyorum. Xayah bir 5 AD buff gelmiş. Bu da güzel. Cho'Gath'ın da kazandığı HP'yi arttırmışlar. Yetenek atınca. Manasını da düşürmüşler. Bu da güzel olmuş. Bu kavgacı Aphelios oynamak isterim ben ya bu yamada. Şurada ne var? Annie'nin güçle açılan mini topçuklarını güçlendirmişler. Bu da güzel bir buff ama 5 güç buff'ıyla birleşince ne olacak bilmiyorum. Korkutucu şeyler olabilir. Brand'in de skill hasarını düşürmüşler biraz. 5 costlarda Samira'ya buff var. Samira buff çok lazım. Vurmuyor çünkü gerçekten. Aurora'ya biraz kıymışlar ya. Aurora'ya birazcık nerf var. Urgot'un buff'ı çok güzel bu arada. Bu biraz kontrolden çıkabilir, bilemedim. Viego da bayağı nerflenmiş şu 8'den 5'e düşmesi. %8'den %5'e düşmüş yani. Bu bayağı bir nerf.
Kobuko değişmiş. Atak speed'ini 1 yapmışlar. Ne olmuş peki Kobuko'ya? Yetenek saldırıları fazladan büyü hasarı vuruyor. Tamam, burası aynı gibi. Eğer güçlendirme aldıysa, şunun güçlendirmesini aldıysa bir hex daha çevresine vuruyormuş %50'sini. Yarı canın altına düştüğünde Phase 2'ye giriyormuş. Phase 2'ye girince %100 atak speed, %30 mutlak sömürü ve damage'ı da %33 artıyormuş. Phase 2'si de kalkan alıyor. Havaya kaldırıyor 1,5 saniyeliğine ve hasar vuruyor. Artık %50 canın altına düşmedikçe havaya kaldırıp stun atmayacak yani. Sadece %50 canın altına düşünce yapacakmış bunu. Öyle anladım ben. Burada gümüş eklentilere gelecek olursak Poppy'nin kahraman eklentisinde bir buff var. Bu üçüncü buff'ı galiba. Göze gözler, göze göz eklentileri nerflenmiş. Güçlü ama kırılgan eklentisinin silver'ı nerflenmiş. Bunu bilmiyorum, bunun Türkçesini bilmiyorum ama bu da nerflenmiş. Gragas'ın Hero Augment'i bufflanmış yine. Bu da üçüncü buff galiba. Bu sanırım parçalanmış kraliçenin kraliyet başlığının buff'ı galiba. Öyle miydi? Yan kesici augment'i 2-1'de çıkmayacakmış artık. Şu yan kesici augment'i de infazcılar kill aldığında altın veren augment. Güçlü ama kırılganın altınını bufflamışlar. High score'da bölüm sonu canavarlarının birilerini katlettikçe skor ilerletmesi. Skor ilerleyince de ödüller vermesi. Kobuko falan veriyordu galiba. Bunu ödül eşiklerini arttırmışlar. Yani daha zor kasılacak. Böyle değişiklikler var. Ruh bağı sadece şampiyonlarda çalışacakmış artık. Ruh bağı da takımın azamayacağına göre heal veriyordu. Özellik takibinin de 6'dan 5'e düşürmüşler verdiği amblemi.
Yapma öyle pofti lak lak, gerçek konuş. Ne sen bir giy ne tayfan mafya.
Vampirik sömürüyü de %20'den %12'ye düşürmüşler.
Erken sonuç boşalttın dolu arama masada kalırsın felç, cebinde yok kuruş. Yüksekten düşersen kalır, mazereti yok, durum budur moruk.
Bu kadar galiba yama. Yok, bu kadar değilmiş.
Lafından belli bir bok bilmedin denizi bok.
Siber aktarımı nerflemişler.
Git eline al bir gitar, sahilde kal bir bak Sözünü açma meteor, düşer titan.
Şu aynalar koridoru bug'lıydı. Bug'ı giderememişler.
Çöp ettim ve ithafen açtığım koridor.
Gideremedikleri için devre dışı bırakmışlar augment'i.
Gel ye doya doya menemen.
Diğerleri de çok önemli değil.
Deli yarısı deli raporu kapıdakini sen tut.
Buzun erisin özüne döndürecek seni bu delici
Burada da giderilen hatalar var zaten de burada da çok önemli değil yani.
Round.
Evet, yama notları bu kadardı.
Sor değmesin
YouTube'dakiler izliyorsa abone olup beğenebilirler.
oluşmana var. Alnımdaki 24 ayar
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
doluştu bitlere bak. Onu bir bilene.